Kucak dolusu sevgiler, selamlar memleketimin güzel insanları ve diğer ülkelerden izleyen canlar. Şöyle sabah kahvemizi hazırlamak için köşemize geldik. Pratik sabah temizliğiyle açılışımızı yaptık. Böyle sabahları arkadaşlar yatak odasını ertelemeden fır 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 hemen temizleyince düzenimi sağlamış oluyorum. İçimde rahatlamış oluyor bu şekilde. Evet arkadaşlar, şimdi sıra geldi güzel bir Türk kahvesi hazırlamaya. Şöyle bir açılalım. Aslında temizlik yaparken insan açılıyor ama ben yine de sabahları kahveye ihtiyaç duyuyorum canlar. Artık beni tanımışsınızdır. Şöyle hemen kahvemizi de koyalım. Şekerini ilave etmiştim. Çok az bir şey şeker de ilave ettim. Hatta kahveli içerken kayısı falan da koymayı düşünüyorum. Şöyle hemen koyalım. Kahvemiz olsun. Can dostlarım, köpüğü üzerinde sabah kahvem de hazır. Artık şöyle bir sabah keyfi yapabilirim diye düşünüyorum. O zaman kahvemi içeyim. Video içinde tekrardan görüşürüz arkadaşlar. Günaydın, günaydın çiçeğim. Kız yavaş, kapıları bacaları kıracaksın sabah sabah. Bu ne enerji maşallah. Bıdığım. Çiçeğim, şekerim, gamzelim, sabah şekerim olabilir misiniz acaba? Sarılacağım şimdi sana kamerayı kapatınca. Yumuş yumuş öpeceğim teyzelerin adına, kendim adına. <laughs> Berra kuzum da uyandı. Ben sensiz kahvemi köşemde içtim. Videomu editledim Berra kuzu. Şimdi senin temel ihtiyaçların, sonra kahvaltın, abisi okulda, Berra kuzuyla baş başayız. Biz de sabah durumları bu şekilde teyzoşları. Ne düşünüyorsun kız kara kara sabah sabah? He? <laughs> Yerim seni. Saçları kabarık kabarık olmuş. Böyle yanlardan örmen yapmıştık dün akşam. Çözünce böyle kabarık oluyor. Diyor ki anne ben böyle çok seviyorum. Kabarık kabarık diyor. Maşallah subhanallah teyze hoşları kızıma. Yerim ya seni. Can dostlarım, bu akşam hep birlikte yeni ev görmesine gidiyoruz. Eşimin dayısının kızı yeni bir daireye taşındı. Köyde oturuyor kendisi, eltisiyle birlikte yaşıyordu. Kendine ait bir daire yaptırınca hem onu ziyaret etmeye gidiyoruz hem de hayırlı olsun demeye. Böyle teyzesinin oğlu, gelini, çocukları derken cümbür cemaat ev görmesindeyiz. Ziyaretteyiz bu akşam. Giderken hem rahat hem spor hem şık bir şey olsun istedim. Şöyle bir takımım vardı canlar. Bu takımımı çok seviyorum. Böyle kollarında palet detayı, önünde de yine böyle palet detayı, bir de boncuklu yıldız detayı var. Böyle siyahın üzerinde patlasın, renk versin diye de şu eşarbımı tercih ettim. İnşallah üzerime giyince de çekerim arkadaşlar.
Kıyafetlerimi giydim, eşarbımı yaptım ve hazırım arkadaşlar. Ütü masasını oraya koydum. Evin en gizli bölmesi orası. Yalnız evin en gizli bölmesi de YouTube'da herkese açık <laughs> görüyorsunuz arkadaşlar. Evin en gizli yerinde saklansa ne olacak? Şöyle yakından çekeyim boy aynasından. Şöyle canlar, geri geri gideyim. Eşarbımı da şöyle taktım. Gördüğünüz gibi. Ve hazırım. Bir de kol çantam var siyah. Şöyle omuzdan takmalı, yeri geldiğinde elinde de tutabiliyorum. Onu da alırım elime. İçine de ihtiyaçlarımı koyaraktan ve bu şekilde hazırım. Artık çıkıyoruz evden. Şu an Metropol AVM'deyim arkadaşlar. Yelizciğimin yanına giderken elim boş gitmek istemedim. Şöyle gönlüme içime sinen, gözüme hitap eden, karşı tarafın kullandıkça beni hatırlamasını istediğim bir şeyi bulursam alacağım inşallah. Bir de bende şöyle bir özellik var canlar. Ama ne olursa olsun hediye olsun demeden kendime alıyormuşçasına böyle içime sinen, gönlüme sinen, karşı tarafın gerçekten bunu kullanma ihtimali var mı diyerekten o incelikte, o hassasiyette almaya özen gösteriyorum. Hatta <laughs> almış olduğum hediyeyi beğenirsem sonradan gidip kendime de alırım. Öyle bir özelliğim daha var. Sizlerde de böyle mi bilmiyorum. Bizi gezdir Meltem diyen canlara selam olsun. Buyurun efendim, geziyoruz. Züccaciye turu, ev turu. Bu videoda hem temizlik hem kombin hem züccaciye turu hem ev turu güzel bir vlog ortaya çıkacağını düşünüyorum inşallah. Keyifli seyirleriniz olsun nice nice.
Sonunda içime sinen hediyeyi buldum. Hemen şöyle bir hediye paketi yaptırıyorum. Kalpli kalpli. Verirken ilk önce şöyle kalpten sevgilerimi sunuyorum. Sonra hediyemi sunacağım Yelizciğime. Şu an Zonguldak Alaplı Çamcılar Köyü'ne Yelizciğimin evine geldik. Berra kuşum da arabada uyudu, uyandırdım. Hadi bakalım çıkalım Berra'cığım. Hadi bismillah. Ay ne güzel yapmışlar ahşap. Ahşap ahşap merdivenler. Hu hu, selamünaleyküm. Masalı, sofraları bile hazır etmişler. Bakın, hoş bulduk, seni çekmiyorum iznin olmadan. Bakın arkadaşlar, burada da var bir palet soba. Hatta salonun ortasına koymuşlar. Ne güzel olmuş. Vallahi her yeri ısıtıyor. Bütün odalar açık. Neyse kapatıyorum şimdi, selamlaşmaya geçiyorum. Maşallah maşallah arkadaşlar, burada hamarat hanımlar iş başında sunumlu sunumlu tabaklar hazırlıyorlar. Ne yaptın bakalım Yeliz'cim yemek? Oh, mercimek çorbası.
Mercimek çorbamız, nohut.
Çekmeme izin var değil mi?
Tabii ki
Şöyle et kavurması yapmış. Sonra canındasın. Bu nohut değil mi? Bu da nohut.
salatamız var.
Salata, masayı çektim. Salatalar, sarmalar, pilavlar.
Sarmamız var.
Pilavlar sunumlu şekilde koyuluyor tabaklara. Şöyle hediyemizi takdim edelim.
Kesene bereket.
Çam sakızı çoban armağanı. Hadi hediyeni de açıyorsun. Ben hediye açmayı çok severim.
Ben de çok severim.
Yeliz de çok seviyormuş. <laughs> İnşallah beğenirsin.
Ay, teşekkür ederim.
Şöyle bismillah.
Kız ben bunların altları da var. Takım olacak.
Ay çok güzel.
Vallahi.
Altını aradım bulamadım.
<laughs> Aynen.
Özellikle dedim ki altı da var mı dedim.
Ha, altları da var.
Şöyle çekeyim arkadaşlar. Ben de yakın çekeyim. Yelizciğime şöyle kahve sever biri olaraktan şöyle çok şirin tatlı fincan takımı aldım.
Güzel.
Bardak altları yoktu ama Yelizciğimin kendisinin bardak altı varmış.
Benim evet.
Takım yaparım dedi.
Takım evet.
Vallahi bunun için çok mutlu oldum.
Hatta Eylül öğretmeni getirmiş hediye.
Güle güle kullan canım benim.
Çok sağ ol. Allah razı olsun.
Severek inşallah.
Kesenize bereket.
Teşekkür ederiz biz de. Bebeği görüyor mu Berra Kuş? Hem şarkı söylüyor hem dans ediyor. Benim de vardı böyle bebeğim, mikrofonda şarkı söyleyip dans ediyordu.
Düşme olsun, bir şey olmaz.
Şöyle en hızlısından bir ev turu yapayım. Erkekler maç sevdasına balkona çıkmışken burayı boş buldum. Burası ön oda, büyük bir oda. Koltuk takımlarını yerleştirmiş buraya. Büyük bir balkona çıkıyor bu oda arkadaşlar. Şöyle mini TV ünitesi, televizyonu ve raflarını yerleştirmiş. Gayet ferah ve temiz olmuş. Evet can dostlarım, şöyle büyük bir salonları var. Genelde böyle köylerde salonu çok büyük tutarlar. Böyle ortaya da sobasını koymuş ki bütün odaları ısınsın diye. Gayet ferah, sade, tertemiz bir görüntü. Şöyle konsolunu koymuş hemen sobanın karşısına. Sonra ilerliyorum. Yine şöyle temiz, sade ve ferah görünümünde masasını koymuş. Hemen şöyle sağa döndüğümüzde yine bir oda var. Buraya günlük oturma gruplarını koymuş. Hemen vitrinini koymuş arkadaşlar. Biz vitrin diyoruz. Bunun bir küçüğünün de şurada balkonu var. Balkonuna koymuş. Cam yaptırmış. Böyle kapattırmış balkonunu. Yine televizyonu, halısı ve şöyle ilerliyoruz. Şurası yatak odası. Oraya fazla girmiyoruz. Es geçelim. Burası da çocuk odası. Kızının 13 yaşında bir kızı var. Allah bağışlasın. Burası da onun odası böyle. Kızın odasını beğendim yalnız. Çok ferah, çok geniş. Şöyle bir masası var arkadaşlar. Şöyle dönüyorum. Böyle de gardırobu. Yine kendine ait lavabosu falan da var. Güle güle sağlıklı otursun inşallah. Mutfağını da çekeceğim ama mutfak şu an kalabalık. Eğer ferahlarsa <laughs> orayı da çekerim. Evet can dostlarım, cümbür cemaat masanın etrafına toparlanıyoruz. Çaylarımızı alıyoruz, tatlarımızı yemeye başlıyoruz inşallah. Daha gelecek olanlar var. Biz böyle Rahim abla, ben, teyzem oturduk. Gelsenize Yeliz, hep birlikte oturalım. Kızlar da gelsin. Burası kalabalık bayağı. Yani kalabalık, muhabbet şahane diyebilirim size. Hadi bizlere afiyet olsun. Şekersiz çayımla birlikte. Dedem hasta ama işte onu ziyarete falan gidiyor. Ece, o da iyi. Beraber bir yatakta oturuyorlar. Babaanne diyorum ben. Babaanne diyorum, babaanne. İşte vefa budur canım dostlarım. Alınan hediyeyi hemen kullanmaktır. Bir de özellikle hediyeyi alan kişiye bol köpüklü Türk kahvesi yapmaktır. <laughs> Şaka bir yana, Yelizciğim hemen fincanları yıkadı. Bizlere böyle köpüklü köpüklü Türk kahvesi hazırladı sağ olsun. Canlar, şu an Zonguldak Alaplı ilçesine geldik. Manavın önündeyiz. Büyük görümcem Fatma görümceme gideceğiz. Yani böyle akşam saatlerinde kayınvalidemin geldiği haberini aldık. Geç saatlerde haber aldık. Hatta yemek yemeden hazırlandık. Görümceme gidiyoruz. Manavdan da istekler oldu kayınvalidemin. Eşim onları alıyor şu an. Arabada bekliyoruz. Yağmur da çiselemeye başladı. Bir soğuk bir soğuk. Aşkım montunu giy anneciğim, çıkarma. Evet arkadaşlar, görümcemin evine geldik. Yemek hazırlıklarımızı masaya yerleştiriyoruz. Ben de salatada yardım ettim arkadaşlar. Yalnız gözümden kaçmayan bir şey var. Bugün kargodan gelmiş.
Şu dörtlü sehpalarını Trendyol'dan almış. Şu minnak olana bayıldım arkadaşlar. Çok tatlı, çok şirin değil mi sizce de ya? Minnoş minnoş. Böyle gold ayakları, üzeri cam beyaz. Çok beğendim. Ve arkadaşlar görümcem çiçekleri çok sever. Evin birçok yerinde çiçek görebiliriz. Hatta <laughs> merdivenden çıkarken envai çeşit çiçekleri vardı. Çok seviyor kendisi çiçeklerini. Evet canlar, biz artık yemeğe oturuyoruz. İnşallah yemekten sonra tekrardan görüşmek üzere. Yeni bir günden devam ediyoruz canım dostlarım. Dün gece geç saatte geldik görümcemden. Zaten yemekten sonra çay faslı muhabbet derken pek çekme fırsatım olmadı açıkçası. Dün gece yağmur yağarken, çok soğuk varken bugünkü havaya bakar mısınız canlar? Işıl ışıl, cıvıl cıvıl her yer. Güneşin sıcaklığı bambaşka. İnanın içim kıpır kıpır olmadı değil. O zaman bu güneşin vermiş olduğu sıcaklıkla, muhteşem bir havayla, doğanın güzelliğiyle videomu burada sonlandırıyorum. Bir sonraki vlogda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.